Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, yani Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan çiftten güzel kareler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.